Ve mâ yudrike leallehu yezzekke. Ne bilirsin? Hadi o yezzekke. Arınmaya gelmiştir. Tezkiye olunmaya gelmiştir. Biz Naziyatta da böyle bir şey okumuştuk değil mi? Dikkat edin, İslam'a girmeye gelmiştir demedi de yezzekke dedi. Hadi o arınmaya gelmiştir. O bahsedilen şahıs Abdullah İbni Ümmü Mektum radıyallahu anh hadi arınmaya gelmiştir dedi. Bir öncesinde biz hatırlıyoruz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken Allah-u Azimüşşan ne demişti? Hel etâke hadîsü Musa iznâdehu rabbuhu bil vâdil mukaddesi tuva izhab ila firavune innehu tâgâ. Firavun'a gönderdi Musa Aleyhisselam'ı İslam'ı anlatsın diye. Dikkat edin ne dedi Musa Aleyhisselam? Fekul helleke ila en tezekke. Ey Firavun, İslam'a girmek ister misin? Değil. Ey Firavun, sen namaza başlamak ister misin de değil. Ne? Fekul helleke ila en tezekke. Sen tezkiye olunmak, arınmak ister misin? Temizlenmek ister misin? Tezkiye, temizlenmek, şirkten teberri etmektir. Küfürden, İslam'a aykırı olandan uzak durmaktır. Allah-u Azimüşşan Resulüne ne demişti? فَثِيَابَكَ فَتَخِرْ. Elbiseni temizle dedi. Yani içinde ve dışında ne varsa kir adına bunları temizle dedi. Ne zaman? Müddessir suresi hemen 4. ayette. Bunu alimler şöyle zikrettiler. Temizlik, kişinin temizlenmesi şirkten teberri etmesidir. Ya da ahlak dışı olan şeylerin tamamından teberri etmesidir. Allah-u Azimüşşan ve mâ yudrike leallehu yezzekke derken sen onun tezkiye olunacağını nereden bilirsin? Sen onun şirkten, küfürden uzak duracağını nereden bilirsin diye anlatıyor. Yani hidayetin kimin elinde olduğunu söylüyor. Hidayet kimin elinde? Peygamberin değil. Hidayet Allah'ın elinde. Dilediğine veriyor. Ev yahut da yezzekkerul fetenfâehu zikre. Yahut da dinlediği şeyler, hatırladığı şeyler, duyumsadığı şeyler ona fayda verecek. Bunu nereden bilirsin? Kim daha isabetli, kim daha bu dine candan bağlı, kim daha iyi, kim daha takvalı Müslüman sen nereden bilirsin? Öyle ya, bizim için de bu böyle. Nereden biliriz Allah aşkına? Zahirde gördüğümüz dışında. Zahiren gördük, zahire göre hüküm veririz, amenna. Ama batın noktasında mutlak şeyler söylemeyiz. Siz öyle göründüğüne bakma ya. Adam kalbi çok temiz ha. Nereden bileceğiz? Değil mi? Biz zahire göre hüküm veriyoruz bu konuda. Kim arınmak istiyor? Kim temizlenmek istiyor? Nereden bileceksin? Allah peygamberine bunu söyledi. Ki zaten bu böyledir hayatta da. Bu zamana kadar İslam'ı öğrenip öğrenmeye çalışırken karşılaştığımız şey. Bakarsın tam adamı dersin ya. Bu adam gerçekten de ilim öğrenir diyeceğin bir adamdır. Adam 3 gün 5 gün falan ondan sonrasında tümüyle bırakır davayı.
Bu adamdan bir halt olmazsa dediğin adam, bakarsın vay be, adam yıllardır İslami mücadelenin içindedir. Ve bu yolda da ölür. Kriterler bize göre değil. Biz belirlemiyoruz. Biz değerlendirmiyoruz. Bize kalsa biraz hoşumuza gitmeyen bir adam olsa canı cehenneme deriz. Ama Allah Subhanahu Teala'nın elinde olduğu için hidayet mührü Allah-u Azimüşşan dilediğine veriyor. O yüzden daha 3-5 ay önce gördüğümüz bir adamı görüyoruz. Vay be, bu adam nasıl da değişmiş. Nasıl da farklı olmuş. Bunu ne değiştirmiş diye düşünüyoruz. Vallahi bunu değiştiren Allah-u Azimüşşan ona verdiği hidayet. Adama silah zoruyla emretseler adam namaz kılmaz. Ya da hayatını değiştirmez. Ama Allah hidayet verince hayatı değişiveriyor. Kimin değişeceğini sen nereden bilirsin? Bize göre değişecek adam kriterlerimiz vardır. Değişecek adam şöyle adamdır. Böyle adam olmalıdır. Değişecek adam ya mutlaka biraz dine imana yatkın olmalıdır. Nereden çıkardık bunu? Herkes Ebu Bekir radıyallahu anh gibi olmaz. Bazıları da Ömer gibi olur. Cahiliyesinde bir numaralı İslam düşmanıdır. Müminlere işkence üstüne işkence eder. Ama Allah ona da hidayet verir. Bu konuda mümine düşen Allah için hidayet duasında bulunmak.